Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika, çok pratik poğaça yapacağım. Gerçekten yapılması beş dakika. İç harcına peynir ve maydanoz var sadece. Hem görüntüsü hem de tadı nefis oluyor. Umarım beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. Evet, poğaçam için yüz yirmi beş gram tereyağımızı erittik. Eğer oda sıcaklığındaysa eritmenize gerek yok. Ben dolaptan çıkarttığım için erittim. Yarım su bardağına biraz fazla sıvı yağım var. iki adet yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı yoğurdum var. Onu da boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum hemen. Daha sonra mısır unumla kabartma tozumu ekleyeceğim. Ardından kontrollü bir şekilde de unumu ekleyeceğim. Şu şekilde karıştırmam yeterli. Evet, şimdi mısır unumu ekliyorum. bir buçuk su bardağı, bir buçuk iki su bardağı şeklinde ekleyebilirsiniz. Mısır unumu ekledim. Kabartma tozumu da ekledim. Yine hafif bir kaşık ya da çatal yardımıyla karıştıralım. Evet. Şimdi artık unumu ekleyeceğim. Evet, güzelce karıştı. Gördüğünüz gibi. Şimdi unumu ekliyorum. Burada da yaklaşık üç üç buçuk su bardağı kadar unum var ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurum şu şekilde gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Parçamdan aldım. Şu şekilde yuvarladım. Şimdi tepsime koydum ya da tahtanızın, masanızın üzerine. Şu şekilde açıyorum. Evet, bu şekilde açtıktan sonra maydanoz ve peyniri bir güzel karıştırdım. Orta kısmına koyuyorum. Ve daha sonra şu iki ucundan hamurumu birleştirip şu şekilde ağzını kapatacağım. Gördüğünüz gibi şu şekilde kapatıyorum. Birazcık bastırdım. Şimdi bunu kapattıktan sonra bu şekilde alıp ters şekilde, yani şu şekilde tepsiye diziyorum. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha deneyelim.
Yine şu şekilde bir parçamı aldım. Elimde hafif bir düzeltiyorum. Tahtamın üzerine yerleştirdim. Açıyorum. Şu şekilde. Yine harcına, dilerseniz sadece peynir de kullanabilirsiniz. Maydanozla birlikte yaptım ben. Evet, bu şekilde iç harcını yerleştirdim. Şöyle. Ve yine şu kısmı ile şu kısmı birbirine geçiriyorum. Yani kapatıyorum ağzını hamurumun. Şu şekilde. Evet, bu şekilde kapattıktan sonra gördüğünüz gibi kapattım. Hafifçe bastırıyorum ve ters çeviriyorum. Bu şekilde tepsime koyuyorum. Bütün hamurumda aynı işlemi yapacağım. Evet, yumurta sarılarını bir güzel sürdüm. Şimdi bu şekilde bir aparatım var. Patates aparatım. Bunun orta kısmına şu şekilde kesiyorum. Evet, bir güzel aparatımla ortalarını kestim bastırarak. Çörek otu ve susam serptim. Şimdi fırına pişmeye bırakıyorum. Poğaçalarım hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli oldu. Şu şekilde de göstereyim. Görüntüsü, tadı nefis. Yapımı çok kolay. Çaylarınızın yanında yapabileceğiniz harika bir lezzet. Misafiriniz geldiğinde beş dakikada yapıp çayınızın yanına servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.